Balmy Beach Resort'un hikayesi 2019 yılında başladı. Yaklaşık olarak 2019'dan bugüne kadar çok farklı detaylar içerisinde barındırıyor. Hikayenin temeli ne oluşturabilirizin üzerine kurgulandı. Kurgunun içerisinde tabii ki lüks tanımını ön planda tutaraktan dünyanın alışkanlıkları ve tercihleri göz önünde bulunduruldu. Son dönemlerde bu kavramın çok ciddi değişikliklerini gözlemleyebiliyorsunuz. İnsanların lüks alışkanlıkları da bir değişime uğradı. Özellikle 2021-22 yıllarında yaşamış olduğumuz pandemi sürecinde bunu çok daha efektif olarak gözlemleyebildik. Bu vesileyle Balmy farklı detayları içerisinde barındıran bir ürün olarak aslında doğdu. Balmy İngilizce'de dingin, huzur veren, şifa veren anlamlarını barındırıyor. Otelde de göreceğiniz üzere otelin konumu Akdeniz Toroslarının muhteşem yeşili ve aynı zamanda arkamızdaki turkuaz mavisi Akdeniz'in ortasında bir vahada yer alan, aslında bütün bu renk tonlamaları kendine fon edinmiş bir üründen bahsediyoruz. Balmy'nin en önemli özelliklerinin içerisinde hayatında tatil algısını bir lüks değil bir ihtiyaç olarak gören, sağlıklı beslenmeye önem veren, spora önem veren, gündemi takip eden, misafirlere uygun dizayn edilmiş, sadelik zarafetin simgesidir kelimesiyle aslında özdeşleşen, misafirlerine huzurlu bir ortam sunan bir yaşam tarzıdır diyebiliriz. İçerisinde çok farklı detayları barındıran, özellikle son dönemde bütün dünyanın çok dikkat ettiği, sürdürülebilir olarak nitelendirdiğimiz konulara öncelik veren, bunların içerisinde doğayla uyumlu, hayvanları seven, aynı zamanda tabii sürdürülebilirlik konusu bildiğiniz üzere 3 ayrı kademeden oluşuyor. Yerel işletmelere ya da tedarikçilere de değer veren ve bunlardan hizmet alan, aynı zamanda da personeliyle ciddi bir uyum sağlayan, onlara gerekli önem ve nizamı sunan bir yaşam alanı diyebiliriz. Balmy 20 dönüm üzerinde kurulu, aslında sadece 148 odası olan ve içeriğine baktığınız zaman farklı yaşam alanları sunan, bunları sınırlı ama layıkıyla yerine getiren, özellikle dünyada çok trend olan kahve olgusunu ciddiyete alarak bu anlamda bir barista eşliğine çok güzel ve nizamlı kahveler sunan bir üründen söz ediyoruz. Burada tabii kahve konusunu dikkate almışken kahvelerimizde özellikle çok niş kahveler servis ediyoruz. Bu servis ettiğimiz niş kahvelerimizin içerisinde kullandığımız pürelerimiz, şuruplarımız olsun, hepsini de kendimiz burada imal ediyoruz. Birçoğunda da aslında bahçemizden elde ettiğimiz bazı baharatlardan da esinleniyoruz. Dolayısıyla kahvelerimize kattığımız lezzet buradan geliyor. Aynı zamanda değerlerimizin arasında miksolojiye de önem vermek istiyorum. Miksoloji konusu dünyanın şu anda en çok konuştuğu alanlardan bir tanesi. Bir kokteyl sanatı olarak adlandırıyoruz. Otelimizin içerisinde çok değerli miksolog arkadaşlarımız bizimle birlikte Balmy'ye özgü kokteyller hazırlıyorlar. Özel alanlarımız da mevcut. Bunlar nelerdir? Mesela odalarımızdaki renk tonlaması, kullandığımız ahşaplarımız Kemer bölgesinde bulunan çok iyi bir marangoz, bir zanaatkarın eseri. Odalarımızda ve birçok alanda görmüş olduğunuz o özel yastıklarımızı aslında kadın kooperatiflerine yaptırdık. Büfelerimizde kullandığımız birçok peynir çeşidimizi yerel üreticilerden alıyoruz. Otel içerisindeki bütün şaraplarımız yine yerel şaraplarımızdır. Türkiye'de üretilen ve Türkiye'nin farklı destinasyonlarında üzümlerden, bağlardan elde edilmiş olan şaraplar. Bütün bu detayları topladığınız zaman işte burada huzurlu, dingin bir atmosfer sunduğumuz, yiyecek ve içecek anlamında kaliteli bir hizmet verdiğimiz Balmy'den söz edebiliriz. Tabii lokasyon olarak baktığınız zaman bu 20 dönümün içerisinde parça parça girecek olursak işte gizli bahçe olarak adlandırdığım wellness bölümümüz. Bu wellness bölümümüzdeki fındık ağaçlarından dekore edilmiş olan havuzun üzerinde konumlanan kabanalardaki masaj keyfi. Aslında en önemli noktalardan bir tanesi de yetişkin oteli kavramıydı. Çünkü yetişkin oteli kavramı özellikle ülkemizde çok bilindik bir konsept değil. Çok sayılı oteller yetişkin oteli kavramında hizmet veriyor. Gördük ki bir konseptin içeriğini doğru doldurabilirseniz başaramayacağınız bir şey yok. Bu arada tabii yetişkin otel kavramını da açmak gerek. Yetişkin otel kavramının içerisinde dinginlik ve huzuru vaat ediyoruz. Eğlence algımız tamamen farklı. Daha sakin, daha dingin ama aynı zamanda da akşamları vermiş olduğumuz çok iyi müzik gruplarıyla misafirlerimize bu imkanları da sunuyoruz. Kemer'e katkısını soracak olursanız aslında çevremizdeki birçok otelcide farklı izlenimler oluştuğunu görüyoruz. Otelimizi ziyaret eden çok meslektaşım oldu. Bu meslektaşlarımızın konuyla ilgili vermiş oldukları geri bildirimler benim için çok kıymetliydi.
Hepsinden de çok güzel geri bildirimler aldım. Büyüme planlamamızın içerisinde tabii ki adımlar atacağız. Bu konuda önümüzdeki 2 sene içerisinde bir Kemer'de, belki önümüzdeki 4 yıl içerisinde de bir Side'de projemiz olacak. Çok daha farklı niş bir proje üzerinde daha çalışıyoruz Kuşadası bölgesinde. İleriye dönük baktığınız zaman geleneksel bakış açısının dışında bir ürün sunduğumuz için büyüme hedefimizi de bu kavramlarla geliştirmeyi planlıyoruz. Hizmet sektörüne katmış olduğumuz bu farklı turizm anlayışını ileriki dönemlerde yeni projelerle taçlandırmayı tabii ki düşünüyoruz.